Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Sizlere yeni bir seriyle başlayacağım. LGS'de, LGS sınavında 2021 yılında çıkabilecek soruları bu şekilde tek tek paylaşacağım. İlk paylaşacağım soruyla başlayalım. Aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Örneğin Ahmet 10, Deniz 12 sayılarını söylemişler. Tamam. Söylenen 10'muş. Ahmet'in aldığı puan 10. Rakibe verdiği puan da onun çarpanları kendisi hariç, onun kendisi hariç ne vardır? 1, 2, 5. Bunları topluyoruz. Deniz 12'yi söylüyor. Deniz kendisi burada 12 puanı alıyor. Rakibi de 12'nin çarpanları 1, 2, 3, 4, 6 bunların toplamını alıyor. Rakibi 10 burada aldı. 16 burada, toplam 26 puan. Deniz'in kendisi de toplam 8 burada, 12 burada, 20 puan alıyormuş. Evet. Buna göre Ahmet'in 14 sayısını söylediği oyunda. Şimdi Ahmet, şurayı silelim. 14 söylüyorsa rakibine ne kazandırıyor bakalım. 1 artı 2 artı 7 10 puan kazandırıyor. Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. Biz oyunun Deniz'in kazanmasını istiyoruz. Tamam. Şimdi şurada 18 sayısının bütün çarpanlarını yazalım. 1, 2, 3, 6, 9, 20'yi yazalım. 1, 2, 4, 5, 10. 25'inki 1 ve 5. Başka var mı? Yok. 36'nınki 1, 2, 3, 4, 6, ondan sonra 9, 12, 18, bu kadar. Şimdi <clears throat> Deniz söylediği puan şıklardan söylediği puanı kendisi alacak. Rakibi de çarpanlarını. Baktığımız zaman çarpanları en az olan C şıkkı var. Deniz 25 puan söylerse rakibine 1 artı 5 yani kaç puan vermiş olacak? 6 puan vermiş olacak. Rakibi Ahmet toplamda 14, 6 daha 20 puan kazanırken Deniz 35 puan kazanarak oyunu kazanacaktır.